Rüzgarı yayılır gider ılık ılık, dağların başakların üzerinden, buğday gibi bereketli. Dağların başakların üzerinden akarsu gibi aydınlık. Kim demiş ölüm var diye bize, kardeş kardeş atan bu yürek bizim. Kim demiş ölüm var diye bize, kardeş kardeş atan bu yürek bizim. Hey! Bize ölüm yok, bize ölüm yok, bize ölüm yok.
Yoldaşlar! Yoldaşlar! Yoldaşlar!
Bu yürek hiç durmayacak. Bize ölüm yok, bize ölüm yok, bize ölüm yok.
Yoldaşlar! Yoldaşlar!
Bu yürek hiç susmayacak. Bize ölüm yok, bize ölüm yok, bize ölüm yok.
Yoldaşlar! Yoldaşlar!
Bu yürek hiç susmayacak.